Arkadaşlar çok güzel bir açık dünya taksi simülasyon oyunu var. Şu an için Android'de var. Aslında tanıtım videosunda iOS için de olduğu söylenmiş ama iOS'ta henüz yok arkadaşlar. İlerleyen dönemlerde gelir mi bilmiyorum. Açık dünya taksi simülasyonu var. Karakterimizi böyle gezdirebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi açık dünyada kafamıza göre gezebiliriz. Ve tabii ki burada biz taksi şoförüyüz. Taksi şoförünü simüle edeceğiz arkadaşlar. Hemen taksimize binelim. İlk yolcumuz zaten hemen önümüzde.
Stay focused and drive safely.
Onu ben bir alayım arkadaşlar. Şöyle gel bakalım. Bin koçum. Allah! Aha! <laughs> Yolcuyu ezdik lan. Bir saniye oğlum, yolcuyu niye eziyorsun? Yolcuyu niye eziyorsun? Ha, burada duracaksın. Ha, gel. Gel koçum gel. Bu arada nereye gidiyorsun?
Where would you like to go?
Ha, hemen tabii ki ilk başta öğretici olduğu için yolumuz yakın. Oğlum bu arada direksiyon hassasiyeti çok yüksek olduğu için.
Safe travels and take care.
Tamam, paramız tamam, next diyelim. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. E, haritamız var. Haritaya dokundum ama açamadım. Tamam, sıkıntı yok. Sonraki yolcu şurada mı? Şu yolcuyu bir alalım arkadaşlar. Yani değişik oynamak isteyenler için ama fark ettiyseniz grafikleri falan gayet yeterli ama direksiyon hassasiyeti çok yüksek ya.
Hi there, what's your destination?
Ben bunu nereye bırakacağım lan? Ha, şöyle döneceğim. Mini haritada gösteriyormuş zaten. <clears throat> Tamam, buraya bir yere bırakacağız arkadaşlar. Dönüşte hemen bırakıyoruz. Tamam, in. Hadi bakalım, paramızı verdi, bin yüz dolar.
Greetings, where can I drop you off?
Okey. Tamam, devam. Açık dünyada şöyle gezsem mi ya bilmiyorum. Tabii ki oyunda araç içine bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle araç içinden de sürebiliyorsunuz. O da güzel görünüyor. Yani araç içi bence fena durmuyor. Ne dersiniz arkadaşlar? Araç içindeki direksiyon hassasiyeti sanki bana daha iyiymiş gibi geldi. Açık dünyada böyle geziyoruz. Tabii ki ben şu anda yanlış gittiğimin farkındayım. Sadece size açık dünyayı gösterebilmek için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. İki farklı şey var arkadaşlar. Nedir onun ismi? Kamera açısı var. Şurada hemen yokuş yukarı durmayalım. Şurada yolun ortasına park edelim. Ve şuradan iniyoruz. İnelim. Stop. Bir dakika, stop. Stoplayamıyor muyuz? Ben araçtan nasıl ineceğim kardeş? Herhalde şu anda araçtan <laughs> inemiyorum. Stop. Stop ettirdik ama araçtan inemiyorum. Olsun. Bu arada kameramızı yani şöyle elimizle üç yüz altmış derece baktıramıyoruz niyeyse.
This is unbelievable!
Enteresan. Aha. Oğlum bir dakika, aracımız hasar mı aldı? Bir de bu olaylar var değil mi? Aracımız hasar alırsa falan. Oo, boku yedik. Neyse ben gideyim de yolcu alayım arkadaşlar. Biraz yolcu taşıyalım. Belki ilk etapta öğreticidir diye şu anda ben araçtan inemedim. Niyeyse bilmiyorum ama belki ilk etapta öğreticidir diye arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Çok eğlenecek. Nerede bu yolcu? Yolcuyu bir alalım arkadaşlar. Yolcu yolunda gerek. Ulan çarpmadan bu.
It's an emergency!
Allah!
Arabamızı iyice pert ettik arkadaşlar. Çarpmamamız gerekirdi ama aracı pert ettik. Tamam, trafikte dikkatli sürmek lazım. Nerede yolcu? Oğlum yolcuyu alacağım da niye bekliyorsunuz?
I've been in an accident.
Oğlum neyi bekliyorlar lan yolun ortasında? Abi o yüzden kaza yaptım. Bu arada var ya çok para harcayacağız herhalde kaza için. Bin dostum bin. Bin. Bayan. Gideceğin yere kadar bırakayım seni, gel.
Please, where can I drop you off?
Bu arada acaba açık dünyada nasıl dolanacağız? Şu anda görev yapıyoruz bildiğim kadarıyla ama bazen yolun ortasında bekliyorlar. Allah seni kahret, Allah seni kahretmesin.
Are you kidding me?
Ulan yolcu inecek, kaçacak yolcu bizde. Abi direksiyon hassasiyeti bana göre çok yüksek. Bilmiyorum yani, belki siz oynadığınızda daha iyi sürersiniz ama bana göre çok yüksek geldi ya hassasiyeti. O yüzden tam çeviremiyorum. Bir de hassasiyet ayarı şu an için yok.
If you need a ride in the future, don't hesitate to call.
Belki ileride gelir mi bilmiyorum ama şu anda hassasiyet ayarı yok. Ama araç sürme olayı falan gayet iyi. Lan sürekli çarpıyoruz abi. Sürekli çarpıyoruz. Sürekli bir yerlere çarpıyoruz. Çok dikkatli sürmek gerekir işin açıkçası. Ama bir de yolun ortasında bekleyen araçlar falan oluyor. Neredesin? Bin. Bin bin bin. Gideceğin yere kadar götüreyim seni. Tamam, bindi.
Welcome aboard. Where can I drive you today?
Ulan adamı yanlış aldık ama şöyle dönersek birine çarpmayız değil mi? Tamam, çarpmadık. Güzel. Adam buradan yerine bırakalım ama tabii ki daha fa- fazla farklı görevler de olması gerekir diye düşünüyorum ama yanlış mı gittik? Aynen yanlış gittik. Minimap, minimap hatası var gibi geldi bana arkadaşlar ya.
I've been in an accident.
Ç- tam doğru doğru göstermiyor gibi geldi bana. Bilmiyorum, belki de benim göz aşinalığım olmadığından dolayıdır. Ve sürekli çarpıyorum fark ettiyseniz. Sürekli bir yerlere çarpıyorum. Dur. Tamam. Böyle gidiyoruz. Buradan mecbur döneceğiz. Başka çünkü dönüş yok. Tamam, bak bunun mesafesi uzakmış. Bel, belirlen, belirlenen sürede bunu bırakmamız lazım.
If you need a ride in the future, don't hesitate to call.
Okey. Tamam. Next diyelim. Hala görev yapıyoruz. Şu anda görevi tam olarak tamamlamadık ama çok çarptığımız için herhalde görevde başarısız olabiliriz. Çünkü çok fazla çarptık arkadaşlar. Aracın parası marası o tarz şeyler var mı bilmiyorum. Hadi hadi hadi, korna yok mu korna ya? Şuna bir korna çalalım.
Hassasiyet çok yüksek. Ben ondan yanılıyorum. Nerede lan bu yolcu? Yolcuyu bulalım. Yolcu. Ulan taksi şoförü de olduk ha. Aslında bana taksi şoförü... Lan bir dakika, yolcu yok. Aslında var ya, taksi şoförlüğü yakışır mı lan bana? Yakışır abi, niye yakışmasın? Böyle bir araba olduktan sonra taksi şoförlüğü yakışır. Böyle bir taksim olsun.
Hi there, what's your destination?
Şoför olayım ya. Yemin ediyorum böyle bir taksi. Ama taksi var ya. Gerçekten çok şekil şükül üstü açık. Tam yazlık bir taksi. Güzel, beğendim. Oğlum hadi gaz ver, gaz ver. Gaz verme.
It's an emergency.
Allah oğlum ya, duramadık. Nasıl duramıyorum lan ben? Frene de basıyorum ha. Şimdi bunu iki dakika içerisinde bırakmamız, üç, üç dakika içerisinde bırakmamız lazım. Heh, tamam, buraya mı bırakıyoruz? Tamam, bu yakınmış en azından. Tamam, sen burada in abla.
If you need a ride in the future, don't hesitate to call.
Güzel, okey, next. Abi bu ne? Boyuna böyle görev, böyle tamam da görev bitmedi mi abi? Başka bir şeyler yaptır. Aynı şeyleri otuz kere yaptım. Şu an başka bir şey yapmayı bekliyorum işin açıkçası. Başka bir görev var mı? Farklı bir araç maraç satın alabiliyor muyuz? Farklı araçlar sürebiliyor muyuz? Onlara bakmadım henüz. Kırmızıyı mı bekliyoruz? Ne bekliyoruz? Şöyle bir gidelim. Tamam, yolcu nerede? Burada. Döneceğiz. Şöyle bir dönüş alalım. Gel abla gel. Atla. Atla. O nasıl binme şekliydi lan?
Hello, where can I take you today?
O nasıl bindi lan öyle? <laughs> Bir tuhaflık oldu orada ama çok anlamadım arkadaşlar. <laughs> Tuhaf bir binme şekli vardı.
What were you thinking?
Allah ya, ulan bunu da dokununca hemen kaza yaptın diyor bana ya. İşte dedim ya, şu direksiyon hassasiyeti çok değişik. Bir de bu direksiyon simidi şeklinde değil de keşke şey olsaymış ya, yön tuşu şeklinde olsaymış.
I need assistance.
Baksana sürekli çarpıyor. Bu arada çarptıktan sonra önümdeki araçlar maraçlar bir anda yok oluyor abi. Öyle bir durum da var. Yani bu Crazy Taxi gibi bir şey mi acaba bilmiyorum.
If you need a ride in the future, don't hesitate to call.
Yani Crazy Taxi gibi olabilir mi arkadaşlar? Crazy Taxi vardı, orada daha iyiydi. Yani adam çarptığında falan küfür ediyordu falan yolcu. Ne yapıyorsun sen sersem, önüne baksana, dikkat et. Bazen araçtan atlıyordu değil mi? Şey, hani çok çarpıyorum ya, şey yapıyordu yolcu, lan bu bizi herhalde öldürecek, ben araçtan atlayayım kardeş diye <laughs> yolcu arabadan atlıyordu.
This is unbelievable.
Bunda da öyle bir şey olsaymış güzel olurmuş, öyle şeyler olsaymış.
Tamam, yolcu şurada. Dönelim. Oğlum yolcuyu ezme ha. Her yere çarpıyoruz arkadaşlar fark ettiyseniz. Ama yani grafik olarak falan biraz idare eder gibi ya. Ne dersiniz arkadaşlar? Bu arada tam olarak ne kadar sürecek? Yani bu şekilde hani nasıl söyleyeyim? Sadece bu mu var? İşin açıkçası bilmiyorum arkadaşlar. Çok da uzun oynamak istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Aynı şeyleri yapıyorum niyeyse. Hayır.
I need assistance.
Oğlum hayır dedik ya. Hayırdan anlamıyor mu? Böyle gideceğiz. Tamam. Böyle devam. Düz devam arkadaşlar. Şuradan döneceğiz. Tamam. Buradan döneceğiz. Abi ama çok trafik çok yavaş aktık, aktığı için ben sanki hızlı mı gidiyorum acaba ya? Yani trafikte çok yavaş aktığı için arabalar. Şöyle bir gideyim. Tamam, şuraya bırakacağız. Dönüş. Oğlum sen nereden çıktın bir anda? Tamam, buraya park ettik.
Safe travels and take care.
Okey. Evet. Acaba menü desek, menüye bir dönelim. Yo, menüde de ekstra bir görev gibi bir şey var mı? Ha, araçlar buradaymış. Ulan araçları bu şekilde satın alıyormuşuz. Tamam. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı. İndirme linki açıklamalarda, umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.